Merhaba. Zeynep, bir şey söyleyeceğim. Şey e, Zeynep e, Liva Lia biz sen değil başka Zeynep, tamam? Aa Miray, ne haber? Hoş geldin. Ee, Zeynep bir şey söyleyeceğim. Ee, sen beni arıyorsun ama benim şarjım yok. Bir de üstüne evde <laughs> telefonumu kaybettim. Yani e, biliyorum biliyorum. Yani arkadaşlar e, evet sen Sanrio. E, yani şey Zeynep, ondan aradığınız zaman bazen açamıyorum maalesef. Çok özür dilerim. İşte ondan ben günlerdir telefonumu arıyorum. Evde ne oldu ne bitti telefonu anlamıyorum gerçekten. Ama bir yerden çıkar yani. Yastığın arasından, koltuğun altına, koltuğun altından çıkmaz da. Belki e, gece şarja takmak için yatağın altına sokmuşumdur. Çünkü yatağın altına yakın bir yerde de priz. Ondan oraya koymuş olabilirim. Bilmiyorum, bakarız. Merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni güncellememiz burada. Şimdi bu güncelleme hakkında bildiğiniz tüm gizemleri bana söyleyin. Biz de gezelim. Öncelikle mağarayı gezmedim. Ee, şimdi mağarayı gezelim. Bu arada bu ev satılıyor mu? Bakın satılmıyor. Şu anlık satılmıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gizemler varsa söyleyebilir misiniz? Oha arkadaşlar sürpriz kutu bulduk. Bildiğim bir gizem yok burada. Yok, şarjım yok ki. Şarjım yok işte. Ondan e, ses gelmiyor. Yani günlerdir zaten beni arayan soran bir sürü kişi vardır. Yani hiç ses gelmedi bize. Annem de görmemiş. İstanbul ne onun kız Özgüç T V. Evet, Özgüç T V şey söylemişti. E tabi gidebilirsin Rosa. Rosa sen kaçıncı sınıftın? Sınavlar şimdi başlamıyor ki.
Tabii gidebilirsin ama sen kaçıncı sınıftın? Ee, arkadaşlar geçmiş olsun. Ee, sınavlar başlayacak. üç hafta sonra falan. üç, dört ya da iki. Sofya. Sofya kim? Şey Sofya mı? Takipçim Sofya mı yoksa başka Sofya'dan bahsediyorsun? Beşinci sınıf. Ha, quiz bir, tamam anladım. Isırız. One Pegasus. <laughs> Evet arkadaşlar. Tamam anladım. O zaman sen hemen çalış gel. Şimdi hayır. Yok olmaz mı? Şimdi arkadaşlar ben de zaten bu araçtan var. Şöyle hiç kiralamamıza gerek yok. Ben şu oyunu hiç anlamıyorum. Aa, bu şey binaları mı yıkıyoruz, kırıyoruz? Tamam. Ah şimdi anladım arkadaşlar. Yıkıyoruz binaları. Arkadaşlar bizim sınıfta Z, e, Sanrio Y T bilir. Sanrio Y T ile biz aynı sınıftayız. Ha bu arada arkadaşlar ne oldu bugün biliyor musunuz? Karşı sınıftan bir takipçim, hani ben size dedim ya beni çizin. Ee, hani ben size dedim ya beni çizin. İşte karşı sınıftan bir takipçim dün e, bu ay dün diyorum. Bugün bana e, çizmiş getirmiş ve demiş ki seninle video çekmeyi çok istiyorum demiş. Short çekebilirim, video uzun video çekemem ama eğer sen kanalına çekmek istersen kendi kanalına çekebiliriz. Video tabii ki. Lan kavga mı çıktı? Kavga çıktı sanırım. Şey, e, balkona yakın balkonda olduğum için e, sesler sesler duyuluyor. Siteye kamyon e, kamyon gibi bir şey geliyor. Ondan belki söylüyorlar. Hayır. Şimdi buradaki bütün binaları devirmeye çalışıyoruz. Amacımız o sanırım. Tamam arkadaşlar ben bunu sevmedim ya. Ay burada güzelmiş. Burada burada hızlı koşabiliyoruz. Çok güzel. Çok görmek istiyorum. Ee, işte ha sen e, bu arada seçenek olarak ne vereceksin? Hediyemi isterim. Hmm.
Ya sen bana ne soruyorsun? Ee, demiştin ya hediye hazırlaman için gelmen gerekiyor. E ben gelemiyorsam e, ondan senin bana ne hazırlayacağını söylemen gerekiyor. İşte bana çok soru soruyorsunuz. Arkadaşlar benim hakkında merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Açığım buna şu anda. Evet. Şu anda sorularınızı bekliyorum. Sonra ama aman çekmem gerekiyordu. Eğer soru sormazsanız başlık soru hariç bir şey okumuyorum arkadaşlar. Oha, eski şeyler gelmiş. Ben de bunun olması gerekiyordu. Arkadaşlar eski şeyler gelmiş. Almam lazım. E bende zaten bunlar yok muydu? Ha, bende bunun şeyi var. İşte pete gerek yok ya. Pete sonra alırım. Gitmez inşallah. Giderse kötü oluyor mu? Gitmez diyor. Yılbaşına özel bir sürü şey geliyor. Demek ki arkadaşlar bir sonraki güncellememiz yılbaşı olacak. İstanbul nerelisin? Hmm, İstanbul'da olduğumu düşünen arkadaşlarımız olabilir. Ama İstanbul'u değilim. Ben İzmirliyim arkadaşlar. İzmir. Şimdi arkadaşlar işte geliyorum. Şimdi. Evet. Annemi İzmir. Evet arkadaşlar ben İzmirliyim. Annem Tokatlı. Şaşırdınız biliyorum. Arkadaşlar her İstanbullu olan adını her böyle pardon her adı İstanbul olan adı İz, İstanbul olmak zorunda değil ki. Benim arkadaşlar şu yüzden yani ya aslında bunun hakkında soracağım çekmişim. Ona şey yapmam şey yapabilirsiniz ama arkadaşlar ben İzmirliyim evet. Ee, arkadaşlar şu yüzden ailem İstanbul'da tanışmış. Babamla annem İstanbul'da tanışmış. İstanbul'u zaten çok seviyorlarmış. Ee, bazı konulardan ee, insan yapısı kötü ama <laughs> ee, e, şehir harika. Zaten Türkiye'nin bütün şehirleri özel, harika. Hepsini çok seviyorum. Ama e, babamla annem İstanbul'u e, büyüdükleri için seviyorlar. Sevdikleri için de İstanbul'da tanıştıkları için de benim adımı da İstanbul koymak istemişler. Yani böyle arkadaşlar. Bu kadar zor bir şey değil.
Aa, arkadaşlar benim e, a, annem Beşiktaşlı. E, ben Beşiktaşlıyım. Babam Trabzonspor olması gerekiyor. Biz hep böyle ailecek bilinmeyen <laughs> şeyleri konuşuyoruz. Arkadaşlar size bir anımı anlatacağım. Şimdi sınıfta toplaştık, tamam mı? Sonra sınıfça böyle toplaştı. Toplaştığımız zaman şöyle oldu. Ee, biz şöyle bağırıyorduk. Biz diyordu ki işte şöyle masaya vuruyorlar. Sonra cimbom bom diyorlar. Sonra ben Galatasaraylı olmadığım için vurduk, tamam mı? Herkes sustu vurduktan sonra. Sonra ben dedim. Beşiktaş dedim. Kimse Beşiktaş demiyor. Herkes bana baktı, rezil oldum. Ama rezil olmadım aslında. Keyifli bir andı, güzel bir andı. Antalya P K X'de merhabalar. Hoş geldin efendim. Ay evet, Miray bilir. Arkadaşlar Miray Topsakal diye birisi var. O bilir. O benim sınıftan arkadaşım. Merhabalar. Arkadaşlar tavşan e, burada şey bu arada. Aa, yeni bir eşya mı var? İşte dışarıdan gelen sesi takmıyorum. Aa, uyku tulumunu denemeyi unutmuşum. <coughs> Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar bir de bunu yatarak denesek. Ya yatılmıyor. Uyku tulumunu kullanırken yatılmıyor. O zaman böyle yatalım. Sonra bir de uyku tulumunu kullanalım. Bakalım öyle nasıl olacak. Aa, arkadaşlar bir insan böyle uyur mu? Bari yere yat. Yani bunu yapınca bir yere yatalım, bir de kalkalım. Ben böyle uyuyamam ki. Canlı yayın telif mi yedi? Canlı yayın telif mi yedi? Ne oldu? Arkadaşlar benimki de geçen de yedi. <laughs> Hayır. Ha. Yok yani bir şey olmaz. Yok, çekiliş olmayacak.
Aa, bu kat güzelmiş. Çok büyük olunca ben sevmiyorum ya. Çok büyük olmasın yani. Büyük olunca hani kullanamıyorsun. Bence bu evde gizli bir yer de var bu arada. Geçen de benimki telif yedi arkadaşlar. Sonra telif yedikten sonra ne oldu biliyor musunuz? Biz çok endişelendik. Sonra ben anneme götürdüm. Böyle işleri annem yapıyor genellikle ya da babam. Babam yardımcı oluyor. Çok yardımcı olamıyor. Neyse. Ondan sonra annem şey yaptı. İşte neydi o? Bir şey gönderdi. Bu evde gizli yer var arkadaşlar. <coughs> Size net söyleyeyim çünkü şurada bir şey gördüm. Yani bu ev geldiği zaman şurada bir yerde net bir gizli yer var. Neyse arkadaşlar sonra e, dedik bize üç gün veya üç gün içinde işte üç gün içinde mesajınız cevaplanacaktır. Cevaplanacaktır. Cevaplanacaktır dedi. Arkadaşlar biz e, itiraz ettik. Sonra e, cima işte üç dakika sonra itirazımız kabul edildi. Ben üç dakika sonra yeniden canlı yayın açtım. <laughs> Yani böyle bir şey yok. YouTube beni hemen kabul etti. Hayır canım, yok öyle bir şey. Bulamam. Ay arkadaşlar şey oluyor ya, böyle İzmir'de bir yer var. Biz oraya çok giderdik. Ee, böyle ağaç evi var. Ağaç evi çok kişi bilir. Böyle bizim hem öğretmenimiz götürmüştü hem de ben çok eskiden gidiyordum oraya, çok güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Evet şimdi yeni gelen petimizden şimdi pet pot açabilir miyiz? Yok, açmayacağım. İstanbul Melek bana sakın diyor. Neden? Ha, sakin diyor. <laughs> Siz Melek'le mi konuşuyorsunuz? Hainler. Arkadaşlar İstanbul'da okullarda futbol şey futbol diyorum, voleybol şeyleri yapıldı ya. beşinci sınıflar, sekizinci sınıflar. Hangi okul kazandı biliyor musunuz? Bilenler yazar zaten arkadaşlar. Sakın yazma. Tamam mı Zeynep? Bilenler yazsın.
İstanbul'da hangi okul voleybol şeyini kazandı? E, bilenler yazsın arkadaşlar. Çünkü acaba biliyorlar mı diye merak ediyorum. Eski profil fotoğrafım var. Benim profil fotoğrafım başka. Biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmem, belki oyundadır. Bilenler yazabilir mi? Evet, oyunda. Ee, bilenler yazsın. Hayır! Ya dur! Arkadaşlar, İstanbul'da hangi okul voleybol şeyini kazandı? Acil bakın, Google'dan da araştırabilirsiniz de var mı bilmiyorum. Bilmiyorum diyorlar. Ya dur! Neyi kaybettim? Ben hiç kimseyi senden başka, senden başka. Ne güzel. Yaş söylemiyoruz arkadaşlar. Ya dur! Ya Sanrio dur! Arkadaşlar e, benim okulum bizim okulumuz kazandı. Ya dur! Arkadaşlar okulumuzu ifşa etti bu kız. Lütfen basmayın okulumuzu. İstanbul P K X D. Arkadaşlar bizim okulumuz İstanbul'da voleybol şeysini kazandı. Eğlence yaptık. Çok güzeldi. Arkadaşlar yaş, sınıf söylenmiyor. Arkadaşlar evet, Beykop Ali Çebi, e, ya kısacası Ali Çebi de diyebilirsiniz. İstanbul gerçek ismim. İşte Beykop Ali Çebi. Neyse, gizlimiz saklımız yok bizim, bu kadar da olmasın.
Şimdi evet, keşke aynı okulda olsaydık. Arkadaşlar biz bazı arkadaşlarımızı buradaki şey, bizim ilkokulda İstanbul'a ileride Şişli'de ikinci olduk. Aa, öyle mi? Şiş, ama Şişli'de olmuş. Neyse güzel. Ayşe yağmur mu yağıyor size P K X'te de? Bazı arkadaşlarımız öyle demiş. Ben de hala yağmıyor. Aa, yeni balık. Şükürler olsun Deniz ha gelmiş. Oo, bizim sınavlar başladı. İşte başladı. Bitti sınav ama üç hafta iki hafta sonra yeniden sınavlarımız var. E sonra gene üç hafta iki hafta işte e, o sınav olduktan sonra üç hafta iki hafta sonra yeniden sınavımız olacak. <laughs> Fırtına. Tamam anladım. Görüşürüz Tina. Benim İzmir öyle isim. Okul ismi mi? Ben İzmir'de değilim zaten. Gözüküyor. Görüşürüz. Ne bitti arkadaşlar? Bitmedi. Kimse bitiremez. Hadi ya. Gel kalbime yat. Kudur melekle çıldırıyoruz. Ya hayır. Yapamazsın böyle. Aa, Elmas Şekeri hoş geldin. <laughs> Evet. Elma şekerim, elmas. Ben ona hep elmas şekeri diyorum. Ama elma şekeri. Nedense hep öyle diyesim geliyor. Abo. Şunu çekmem lazım. Ama muhtemelen fotoğraf şeyim de oldu. Çünkü bugün bir sürü şey çektim. Sen ne dersen öyle olsun. Tamam öyle olsun. Elmas şekeri. <laughs> Ay çok saçma oldu benimki biraz ama.
Duruyordur. Ben molezalarımı silmiyorum vallahi. Çünkü molezalar değerli. Aa şu molez e, mole moleziş. <coughs> Ama ne petrolü? Evet, silmiyorum ben. Hiçbir zaman silmeyeceğim. Değerli petleri silmiyorum ama değersizleri mecbur siliyorum. Çünkü çok yer kaplıyorlar. Şöyle şunu hep böyle bir bakmışımdır. Ama demişimdir ki ya çok gereksiz ya. Almama gerek yok demişimdir. Ama bunun şeyini alsam iyi olur. Nedir o? Neyse. E, şeyini istiyorum ben dürbün ama bende dürbün olması gerekiyor. Yok ya. Moleza çok değerli. Ne satması? Anca deli olsam satarım ben onu. <coughs> Şimdi bakıyorum. Şu kaykaya bir bakmak istiyorum. Aa, bence bu araç kısmında olsaydı daha iyiydi bu arada. Yani ben o kadar beğenmedim. Aa, bir de arkamızda durması harika bir şey bunun. Güzelmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar başka bir şeyimiz var mıyız? Bugün e, video çektim. Ve harika oldu. Yani yarın size atacağım. İzleyin, gizemli bir video. Evet arkadaşlar, o zaman benim canlı yayınımdan bu kadar olsun. Umarım sizler de benim canlı yayınımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.